Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber asansörün tarihçesini açıklayacağım. Arkadaşlar, asansör İzmir'de bulunan bayağı büyük bir yerdir. Asansör çok eski çağlarda bile insanlar ağır yükleri kaldırmak için makinelerden faydalanma yoluna gitmişlerdir. M Ö iki yüz otuz altı yılında Roma'da yük kaldırma için bazı makinelerden faydalanılmış olduğu Romalı mimar Vitruvius'un M Ö yirmi altı yılında yazdığı bir eserden anlaşılmaktadır. Bunun gibi Roma imparatorlarının saya-, saraylarında iner çıkar dolaplar bulunduğu bugünkü yıkıntılarda görülmektedir. Orta Çağ'da bazı manastırlarda eşkıyaların yabancıların içeriye girmemesi için basit bir çıkrıkla veya bocurgatla işletilen yük asansörüne benzer bir aletten faydalanmışlar. Faydalanmıştı. Paylama, <laughs> faydalanmıştı. on iki ay on yedi yüzyılında veya Velayer adında bir Fransız mimarı uçan sandalye adı bir alet icat etti. Bu alet bir karşı ağırlık yardımıyla dengede tutuluyordu. Hareket etmesi için de bir köle veya uçağın kolu çevirmesi gerekiyordu. yüz sekiz, bin sekiz yüz otuz beş yılında Frost ve Stone adında iki İngiliz yük makinesi adında başka bir asansör icadı ettiler. Arkadaşlar özür dilerim. Bu arkadaşlar hı. Bu tarihten sonra bu alanda çalışmalar kısa zamanda iler-, ilerledi. bin sekiz yüz ellide Henry Waterman adı bir Amerikalı New York'ta buhar makinesiyle işleyen iki kat arasında gidip gelen bir yük asansörü yaptı. İki yıl sonra Elisha Graves Otis asansörün düşmesinin önüne geçecek bir güvenlik tertibatı icat etti. Bu tip bir asansör New York'taki Crystal Palace sergisinde halka gösterildi. bin sekiz yüz elli yedi yılında da aynı şahıs insan taşıyan ve güvenlik tespitatı alınmış olan ilk asansörü New York'ta bir binaya kurdu. Öte yandan Ebert adında bir Fransız mühendisi bin sekiz yüz altmış yedi Paris sergisi için yeni tip bir kaldırma makinesi yaptı. Buna asansör adını verdi. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Paris sergisi için yapılan bir başka çeşit asansör altmış iki buçuk metrelik yüksekliğe kadar çıktı. bin sekiz yüz seksen dokuz Paris sergisi dolayısıyla kurulan Eiffel Kulesi'nde mühendis Eiffel Kule'nin üç katı için üç ayrı tip asansörden faydalandı. Bununla beraber elektrikle işleyen asansörlerin icadında bu kadar alan büyük bir ilerleme kaydedildi. Kaydedilmedi. bin sekiz yüz seksen yılında Mannheim'daki bir sergide yeni tip bir asansör ilk defa olarak görüldü. Arkadaşlar özür dilerim, normal asansörmüş, İzmir'deki değil. Ee, yine de faydalanmış olacağız. Şimdi devam edeceğim. Heh, göründü. Alman fizikçi Werner von Siemens bin sekiz yüz on altı bin sekiz yüz doksan iki tarafından icat edilen bu asansör elektrikle işliyordu. Bu tip asansörler kısa zamanda her yere yayıldı. Fransa'da ilk elektrikli asansör bin dokuz yüz seksen dokuzda kullanıldı. Ayrıca Hamilton tarafından elektrikli merdiven denen ele-, aletin icat edilmesi büyük binalara da iniş çıkış ya da kolaylaştırdı. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bunların daha devamı gelecek. Bay bay.